Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Bizi yaratan Rabbimiz, bizi bizden iyi biliyor. Hem ne kadar. Bu sebeple de Kur'an'ında ey müminler diye başlayan ayetlerde uyarıları var. Bu uyarılar hep bizim için. Peygamberinin lisanından aleyhissalatü vesselam bize uyarılar yapıyor. Bunlardan bir tanesi de mümin erkek ve mümin kadınların gözlerini korumalarıdır. Gözünüzü koruyun Allah buyuruyor. Elbette gözümüze bir çomak batmasında, çivi çakmasında yani sağlık açısından sakıncadan koruyun demek olduğu kadar bu gözlerimizin Allah'ın haram ettiği karşı cinse ait şeylere bakmaktan korunması bir numaralı emridir. Sadece cinsel sıkıntı da değil. Kafirin billboard reklamında veya kafirin bir romanında, filminde de bu yasaklık vardır. Mesela bir Müslüman bir erkek Müslüman çıplak bir bayana bakması haram olduğu gibi faiz reklamı yapan bir reklama bakması da haramdır. O da Allah'ın yasaklarından biridir. Bir başka gözümüzü korumamız gereken şey de dünya metaı ve dünya güzelliklerine bizi sürükleyerek çekecek bakış da tehlikeli bir bakıştır. Çünkü ahiretimize zarar verir. Yani dünyaya imrenmek peşinden gitmeyi gerektiriyor. Bir güzel çiçeğe bakmak başka bir şey, güzeye tapınırcasına peşinden gitmek başka bir şey. Ev içinde geçerli bu. Dünya nimetlerinin hepsi içinde geçerli. Ve bakmamız yasak olan bir şey de evlerimizde de olsa, kendi evimizde de olsa ikinci bir kişinin özel hayatına, mahremine bakmak yasaktır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.